Kur'an-ı Kerim'de şeytan, insanların haktan uzaklaşmasına neden olan bir varlık olarak tanımlanır. İblis ise şeytanların lideri konumundadır. Ancak şeytanı sadece dışarıda var olan bir varlık olarak görmek, Kur'an'ın bize vermek istediği mesajı tam olarak anlamamıza engel olur. Çünkü Kur'an, şeytanı sembolik bir uzaklaştırma aracı olarak göstermektedir. Yüce Allah'tan ve Yüce Allah'ın emrettiği şeylerden. Şeytan aslında bizim içimizde güçlenen bir yanımızdır. Allah'a güvenmeyen yanımız, korkularımız, vesveselerimizdir. Bakara suresi 34. ayette şöyle denir. Ve biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç. Onlar secde ettiler. O kibirlendi ve kafirlerden oldu. Bu ayette Allah meleklerden Adem'e secde etmelerini isterken İblis secde etmiyor. Peki neden? Çünkü İblis Allah'a güvenmemiştir. O kendi aklına ve kendi düşüncelerine güvenmiştir. Kibiri ve vesveseleri onun Allah'a teslim olmasına engel olmuştur. Oysa secde teslim olmaktır. Secde etmek, karanlıklar içinde bile Allah'a güvenmeyi ve ona teslim olmayı gerektirir. Sad suresi 74, 75 ve 76. ayetlerde görülüyor ki, İblis kibirlenmişti. O, Rabbine karşı büyüklenmişti. Ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın dedi. İblisin kibri, Allah'a güvenmemesinin açık bir göstergesidir. İblis, kendisini Adem'den üstün gördü. Allah'a güvenmeyerek kendi aklına ve düşüncelerine güvenmek, insanın içindeki nefsi egoların etkisinde kalmasına yol açar. Sad suresi 74, 75 ve 76. ayetler ile Bakara 34. ayeti, İblisin ne kadar kibirli olduğunu ve Allah'a güvenmediğini açıkça gösteriyor. Ancak bu yalnızca İblis için geçerli değildir. Biz de aynı şekilde içimizdeki şeytana ya da nefsimize güvenme eğiliminde olabiliriz.
Şeytan aslında nefs ile özdeştir. Nefis, Allah'tan uzaklaşan yanımızdır. Şeytan nefsi temsil eder. Fatır Suresi 6. ayet şöyle der. Şeytan sizin için bir düşmandır. O halde onu düşman edinin. Bu ayet şeytanın bizim için bir düşman olduğunu vurgular. Ancak bu düşman dışarıda bir varlık değildir. İçimizdeki nefsi temsil eder. Nefsimiz şeytanın vesveselerini, korkularımızı taşıyan bir yapıdır. Allah'a güvenmeyen yanımız, aslında nefis, bizi şeytana ve onun vesveselerine daha yakın hale getirir. Araf suresi 16. ve 17. ayetlerde şöyle söylenir. Bunun üzerine İblis şunları söyledi. Beni azdırmana karşılık yemin olsun ki ben de kullarını saptırmak için senin doğru yolun üzerinde pusu kurup oturacağım. Sonra onlara mutlaka önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Sen de onların çoğunu şükredici bulamayacaksın dedi. Burada şeytan insanı saptırma konusunda yemin eder. Ancak bu yalnızca dışarıda bir şeytanın varlığıyla ilgili değil, İnsanın içindeki nefse karşı savaşla ilgilidir. Şeytan bizi sürekli olarak Allah'tan uzaklaştırmak için nefsle işbirliği yapar. Nefsimiz, korkularımızın, kibrimizin ve şüphelerimizin peşinden gitmemizi sağlar. Bakara suresi 168. ve 169. ayetlerde şöyle denir. Ey insanlar! Yeryüzünde olan şeylerden helal ve temiz olarak yiyin. Fakat şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. Bu ayet şeytanın adımlarına uymanın, yani nefsimize ve şeytanın vesveselerine uymanın bizim için bir felaket olduğunu gösteriyor. Şeytan insanları her zaman Allah'tan uzaklaştırmaya çalışır. Oysa Allah'a güvenmek, nefsi aşmak ve şeytanın vesveselerini yok etmek mümkündür.
Burada Adem, Havva ve yasak elma meselesine de değinelim. Adem ve Havva cennette yaşarken Allah'ın emrettiği yasak meyveyi şeytanın vesvesesiyle yediler. Burada şeytanın fiziksel olarak cennette bulunmadığını, şeytanın vesvesesinin onları Allah'ın yasaklarına karşı kışkırttığını unutmamalıyız. Çünkü şeytan cennetten kovulmuştu. Demek ki şeytan, Adem ve Havva'nın içindeki şüpheleri, korkuları ve gerçekten Allah'a güvenmeme duygusunu beslemiştir. Yasak meyveye yaklaşırken şeytan, Rabbiniz size bu ağacı ancak melek olursunuz veya çok uzun yaşayanlardan olursunuz diye yasakladı demişti. Araf suresi 20. ayette böyle buyrulmuştur. İblis, Adem ve Havva'yı kandırırken onların Allah'a güvenmedikleri bir anı yakalamaya çalıştı. Oysa Allah her şeyin sahibidir ve emirlerine uymak insana gerçek güveni ve huzuru getirir. Şeytan onları vesveseleriyle Allah'a güvenmemeye yönlendirdi. Bu olay aslında her birimizin içindeki şeytanın vesvesesini temsil eder. Şeytan bizlere sürekli olarak Allah'ın yasaklarına yaklaşmamızı telkin eder. İçimizdeki şüpheleri ve korkuları besler. Adem ve Havva örneği, insanın Allah'a güvenmeyerek nefsine uymasının felakete yol açacağını gösterir. Allah'a güvenmek, şeytanın vesveselerine kulak asmamak demektir. İçindeki nefsini tanımayan, şeytanını tanımayan, Rabbini de tam olarak tanıyamaz. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Nefsini bilen Rabbini bilir. Bu, insanın kendi içindeki şeytanı, yani nefsi tanıması gerektiğini anlatan bir öğüttür. Nefsi tanımak, Allah'a daha yakın olmanın bir anahtarıdır. Eğer biz kendi nefsimize güvenmeye başlarsak, şeytanın vesveselerine açık hale geliriz. Ama Allah'a güvenmek, şeytanı yenmek ve nefsimizi aşmak için tek yoldur. Sonuç olarak şeytan dışarıda var olan bir varlık değildir. Şeytan içimizdedir. Bize düşen içimizdeki şeytanı tanımak, nefsimizi aşmak ve Allah'a güvenerek yaşamaktır. O zaman şeytanın vesveseleri, korkularımız ve kibrimiz bizden uzaklaşır.
Burada Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sizden hiç kimse yoktur ki ona biri şeytandan, diğeri melekten olmak üzere yanından ayrılmayan iki karin tevkil edilmemiş olsun sözünü hatırlatalım. Size de mi ey Allah'ın Resulü denildi? Bana da buyurdular. Ancak Allah ona karşı bana yardım etti de o bana teslim oldu. Artık o bana hayırdan başka bir şey emretmiyor. Bu hadis Yüce Peygamberimizin Ben şeytanımı Müslüman ettim hadisidir. Dilerim hepimizde böyle olur. Nefsi tanıyan Rabbini de tanır. Hayırlı açılımlar dilerim.